Merhaba arkadaşlar. Merve Dizdar Cannes Film Festivali'nde ödül aldı. Neydi bu film? Hemen bakalım. Merve Dizdar, Nuri Bilge Ceylan'ın son filmi olan Kuru Otlar Üstüne de Nuray karakterini canlandırmıştı. Ve bu rolüyle kendisi sinema için çok önemli olan Avrupa'nın Oscar'ı diye tabir edebileceğimiz Cannes'da en iyi kadın oyuncu seçildi. Kendisini canı gönülden tebrik ediyoruz. Gerçekten Haluk Bilginer'den sonra bu ödül bizlere tekrar sinema için bir umut daha sağladı. Biraz ödül aldığı filmden de kısaca bahsedelim. Kuru Otlar Üstüne Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği bir dram filmidir. Başrollerinde Deniz Celiloğlu, Merve Dizdar ve Musa Ekici bulunmaktadır. Filmin konusu da şu şekilde. Samet Doğu Anadolu'nun ücra bir köyünde 4 yılı zorunlu görev yaptıktan sonra İstanbul'a tayin edilme hayali kuran ve meslektaşı Kenan ile aynı evi paylaşan genç bir resim öğretmenidir. Samet'in öğrencileri arasında yakın olduğu 14 yaşındaki Sevim de vardır. Sevim'in defterinde Samet'e hitaben yazılmış kalplerle bezeli bir aşk mektubu başka bir personel tarafından bulununca hem Samet hem de Sevim küçük düşer. Yani buradaki konuda arkadaşlar şu var. The Hunt diye bir film vardı. Orada bir öğretmen bir kız çocuğunu işte taciz edildiği konusunda suçlanıyordu. İftira uğruyordu. Buradaki filmde de Samet karakteri bunu yaşıyor sanırım. Ve bu sorunların üstesinden de Merve Dizdar'ın oynadığı karakter Nuray ile üstesinden geliyor. Yani Nuray, başka bir öğretmen Nuray da bu filmde. Onunla tanışınca işler değişiyor ve o şekilde film ilerliyor. Arkadaşlar bu ödül gerçekten çok önemli bir ödüldü. Merve Dizdar'ı tebrik ediyoruz ve daha başka ödüller kazanmayı da umuyoruz. Video buraya kadar. Hoşça kalın.